Uzun yıllar önce, karla kaplı bir dağ köyünde, Ela adında bir kadın yaşardı. Kocası savaşta kaybolmuş, çocuk hayalleri ise rüzgarla uçup gitmişti. Her yeni yıl gecesi, evinin penceresinden bakar, köy meydanındaki ateşin etrafında dönen neşeli kalabalığı izlerdi. Ama yalnızlığı, kalbine yapışmış bir gölge gibi peşindeydi. Kış geceleri uzar, Ela mum ışığında eski masalları fısıldardı kendine. Bir gün, kar taneleri dile gelecek ve yalnızlığımı paylaşacak biri gelecek. Bir yılbaşı arifesinde, fırtına köyü sardı. Ela kapısını açtığında, kapıda titreyen bir tilki yavrusu buldu. Hayvanı içeri aldı, sobayı yaktı ve ona süt verdi. Tilki, Ela'nın yumuşak sesiyle sakinleşti, sanki yılların birikmiş hüznünü paylaşıyordu. Gece ilerledikçe, tilki konuştu. Evet, masallardaki gibi. Ben, kış perisinin habercisiyim, dedi. Yalnızlığın en derininde yaşayanlara yeni başlangıçlar getiririm. Senin kalbin, bu fırtınada bile sıcak, ama unuttuğun bir sır var. Ela şaşkın dinledi. Tilki hikayesini anlattı. Yüzyıllar önce, Ela'nın ataları bir büyücüye yeni yıl dileği sunmuş, karşılığında sonsuz bir aşk vaadi almışlardı. Ama dilek unutulmuş, büyü ise kar tanelerine gizlenmişti. Her yeni yılda, dedi tilki, bir kar tanesi eriyince dileğin uyanır. Yalnızlığını bırak, dışarı çık ve kalabalığa katıl. Sabah olduğunda fırtına dindi. Ela ilk kez kapıdan çıktı, meydandaki kutlamalara katıldı. Çocuklar etrafında dönüyor, yaşlılar masallar anlatıyordu. Bir kar tanesi eline değdi, eridi ve birden, kalbindeki gölge uçup gitti. Uzaktan, kayıp kocası gibi bir silüet gördü ama bu kez yalnız değildi, köyün sıcaklığıyla sarılmıştı. Tilki kaybolmuştu ama Ela anladı, yalnızlık, paylaşılınca masala dönüşürdü. Yeni yıl şafağında Ela gülümsedi, artık hikayesi başkalarına ilham olacaktı. Kış masalları böyle biterdi, soğuk gecelerde doğan umutla.